Bugün onu nihayet görebileceğim. Sevgilimin nasıl bir şey olduğunu kendi gözümle göreceğim. Geç oldu. Neden gelmedi ki? Yüce Tanrım.
Merhaba yakışıklı.
Merhaba, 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 merhaba. <laughs> Yani nasılsın? <laughs> Telefon? Telefon? Aşk?
Evet, benim.
<laughs>
Kiara.
Ha. Kim geliyor?
Benim adım Kiara.
Ne? Anladım. Adın İtal gibi görünüyor. Yurt dışında da yaşıyor olmalısın.
Evet. Benim babam Hindistan'da yaşıyor.
Ha.
Ama ben şu anda Amerika'da yaşıyorum.
Sahi mi? Amerika mı? Hayatın kurtuldu Diwakar.
Hı?
Hiçbir şey, hiçbir şey. Affedersin.
<laughs> Rica ederim.
Çok önemli bir çağrı.
Sorun değil, devam et.
Ne var anne?
Neredesin oğlum? Çabuk gel. Nimi'nin akrabaları geldiler.
Onlar benim umurumda değil. Kimseyle tanışmak istemiyorum. Hayatımın ve geleceğimin peşindeyim. Onlara çok acil bir işim çıktığını söyle, tamam mı?
Şu anda Nimi'nin servetinden daha önemli bir şey olamaz. Derhal gel. Yoksa şüphelenecek.
Tamam. Geliyorum. <laughs> Dinle canım. <laughs> Çok önemli bir çağrı. Önemli bir işim var. <laughs>
Sorun değil. <laughs>
Kalbim gitme diyor ama ne yazık ki gitmem gerekecek. Ama yakında buluşacağız. Çok yakında buluşacağız. Oldu mu canım?
Hayır.
Aa, ama endişelenme. Çok yakında görüşeceğiz. Çok yakında. <laughs>
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
<laughs> Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal. <laughs> Evet.
<laughs> Aferin Aditi. Diwakar seni tanıyamadı.
Ama onu herkes tanıyacak. Onun gerçek yüzü yakında açığa çıkacak.
Seni seviyorum canım sevgilim. Seni seviyorum canım sevgilim. Seni seviyorum yabancı sevgilim.
Hintli bir kızla evleneceksin öyle değil mi? O halde neden Tanrı'dan yabancı bir eş istiyorsun?
Lütfen yapma anne. Tanrı aşkına hayallerime de karışma.
Her şeyine karışmamış olsaydım çoktan bir pislik çukurunu boylamıştın. Hayal kurmayı bırak.
Hayal kurmuyorum anne. Yakında hayallerimdekinden bile daha güzel bir şeyin sahibi olacağını söyleyebilirim. <laughs>
Delisin.
Evet, ben deliyim anne. Bir deliyim. Ama onun için her şeyden vazgeçebilirim. Ah canım sevgilim. Seni çok seviyorum.
Alo. Evet Raghav. Diwakar aklını yitirmek üzere. Bana olan aşkı için her şeyden vazgeçebilir. Şimdi sıra ikinci aşamaya geldi.
Evet canım, söyle. Konuşmaya devam et. Ben seni dinliyorum. <laughs>
Merhaba yakışıklı. Evet, benim. Sensiz yaşamam o kadar zor ki.
Aa, ciddi misin bir tanem? <laughs>
Evet balkabağım. Sensiz yaşamam o kadar zor ki.
Benim için de öyle. Kiara. <laughs> Keşke kanatlarım olsaydı. Uçarak yanına gelirdim. Aa, şimdi geleyim mi?
Yani olmaz. Müsait değilim. Seninle yarın buluşalım. Kimsenin bizi rahatsız etmeyeceği bir yerde. Yani sen ve ben.
Aha aşkım. <laughs> Ne zaman, nerede? Söyle. Saat kaçta? Söyle. Söylemen yeter.
Yarın akşam saat 7'de. Otel Rajkishore'da. Sadece sen ve ben. İkimiz baş başa. Sakın geç kalma balkabağım. Tamam, hoşça kal.
Hoşça kal. <laughs> Evet, evet, evet. İkimiz Rakishore Oteli'nde bir odada. Anahtarları da kaybedeceğim. Sevgili Kiara'm.